Güzel insanlar, şu topu saklayalım, görünce kendinden geçiyor.
Ceza sahasına en çok giren orta saha oyuncularından birisi.
Porque você nunca cansa no campo.
<laughs> En az top kaybeden orta saha oyuncularından birisi.
<laughs>
En fazla kilit pas yapan orta saha oyuncularından birisi. <laughs> Daha
Eu com a perna direita, eu posso girar para cá, que seria para às vezes ele me dar o passe também, eu tentar girar de primeira rápido. O que eu procuro fazer?
Çok tercih etmiyorum.
Ele tem a bola,
O yüzden şunu yapmaya çalışıyorum. Top sizde mesela.
o companheiro tá me marcando, vou tentar abrir meu corpo, vou dar o passe, já vou estar livre de novo.
Rakip beni marke ediyor. Eğer bana gelirseniz pası verip <laughs> boşluğa hareket edip tekrar boşta kalabilirim.
savunma açısından şu an ligi.
Hadi be.
<laughs>
Selamlar güzel insanlar. Samandıra'dayız. Yusuf Kenan Çalık takdim etsin e, isterim.
Evet, ya benim için Fenerbahçe'nin son on beş yılda aldığı en iyi orta saha ile buluşacağız. Kimle olacak? Tabii ki Fred'le buluşacağız. Evet. Hayatını merak ediyoruz çünkü çok fazla detay da yok hayatıyla ilgili.
Yok. Ben şimdi yarın bir gün Mehdi anlatırsam diye de bazı sorular hazırladım cebimde.
Tabii de. Malzeme de çıksın.
E, malzememi, yani ben Meddah soruları soracağım. Baştan söyleyeyim yani. Çünkü merak ediyorum hikayesini.
Biz de çok merak ediyoruz. İsterseniz hep birlikte izleyelim.
Bir şey söyleyeceğim. Orçun forma getirdin mi? İzleyiciye ne vereceğiz? Yani buraya kadar geldik, bir imzalı forma getirdin mi?
Ben kendi formamı getirdim abi.
Kendi formanı getirdin. Ya sana o formayı yar eder miyim? Etmem. Formayı bana veriyorsun. Nerede forma?
Yanımda
Bagajda.
Tamam. Sen bu senenin formasını aldın mı gerçekten?
yok, geçen senenin forması.
Geçen L bir üçgende bir ilk abi.
<laughs> Pinti ya. Pinti ya.
Geçen senenin form fark etmez. Güzel insanlar. Orçun'dan formayı alıyorum, gasp ediyorum. Fred'e imzalatıyoruz. En güzel Fred yorumu yapan bir kişiye de hediye ediyoruz. Duyurularımızı L bir Üçgen Instagram sayfasından yapıyoruz. Onu da söylemiş olalım. Orçuncuğum sana geçmiş olsun. Bize de hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Yeni sezon formasını alırım senden o zaman.
Tamam tamam hadi veririz yeni sezon. Güzel insanlar, şu topu saklayalım, görünce kendinden geçiyor. Fred burada. <laughs> Ben abi çok ortadan gireceğim. Mahalle bir soruyla gireceğim. Kaç tane ciğeri var diye gireyim. Teşekkür ederiz başladığınız için. Sonra sen <laughs> normal futbol soruları sorarsın abi. Geç böyle.
Ele vai fazer uma pergunta direto. Quantos pulmões você tem? Porque você nunca cansa no campo.
Meu jogo, né? Eu sou conhecido como incansável, né?
Benim oyunum bu. Ben her zaman sahada çok fazla koşmaya çalışıyorum, yorulmamaya çalışıyorum takımıma yardım edebilmek için.
Porque eu corro bastante dentro de campo, mas fico muito feliz por esse reconhecimento. Eu quero sempre ajudar meus companheiros e quero cobrir cada centímetro do campo.
Bu şekilde görülmek, bu şekilde adlandırılmak da beni mutlu ediyor. Sahada basmadık santimetre bırakmak istemiyorum.
Ya bu boş bir soru değil çünkü işin altı, altında da şu yatıyor.
Brezilya milli takım antrenörlerinden birisi şöyle söylemişti. Sahada en çok su kaybı yapan, en çok efor sarf eden, hatta sonrasında da rejenerasyon konusunda da en profesyonel davranan oyuncumuz demişti. Kendisi de herhalde buna çok dikkat ediyor anladığım kadarıyla.
É importante porque, como eu falei, eu gosto de ajudar meus companheiros, então é, cada jogo vou, vou me doar ao máximo, é, sempre vou estar cem por cento, é, dentro de campo, dar cem por cento, no meu melhor ali pra, pra sair vitorioso.
Bu tarz kelimeler duymak, bu tarz cümleler duymak beni çok mutlu ediyor. Demin de belirtmiş olduğum gibi takımıma her zaman yardım etmek istiyorum. O yüzden oynadığım her maçta elimden gelenin en iyisini yapmaya, yüzde yüzümü vermeye çalışıyorum. Maç durduğunda veya maç bitiminde çok fazla su tüketiyor olabilirim. Çünkü belirttiğiniz gibi çok fazla koşuyorum.
Então, <laughs> sempre que eu chego ali na beira ali, pode saber que eu vou pedir um pouquinho de água, mas
Benim için en önemli şey takımımın sahadan galip ayrılması.
Veriler de şunu gösteriyor. Ceza sahasına en çok giren orta saha oyuncularından birisi. Savunma yönünde rakip yarı sahada en çok top kazanan orta saha oyuncularından birisi. En az top kaybeden orta saha oyuncularından birisi. En fazla kilit pas yapan orta saha oyuncularından birisi. En fazla progresif pas yapan orta saha oyuncularından birisi. Baba her şeyi yapıyor. Yani yapmadığı iş yok maşallah. Ee, şunu merak ediyorum. Yani bu oyunu benimserken bütünüyle her şeyi yapma üzerine mi kendini e, odaklıyor?
então, pra mim essa é a minha posição, é, eu consigo ajudar tanto a defesa quanto o ataque.
Günümüz futbolunda artık bu şekilde oynamanız gerekiyor.
É, como eu falei, o trabalho tá sendo bem feito, por isso é, os números aí não mentem.
Eskiden bazı oyuncular atak yaparken bazı oyuncular savunma yapıyordu ama günümüz futbolunda oyunun iki yönünde çok iyi oynamanız gerekiyor ki ben de <laughs> box to box diye tabir edilen bir oyuncuyum.
É, infelizmente ainda não saiu nenhum gol, né? <laughs> Mas, mas como eu falei, uma hora vai sair, o trabalho tá sendo bem feito, a equipe tá vencendo e todos estão de parabéns e eu quero continuar ajudando a equipe.
Dolayısıyla takımıma hem atakta hem savunmada yardım etmem gerekiyor ki bunu da iyi yaptığımı düşünüyorum. En azından takıma yardım etmeye çalışıyorum. Takım olarak işimizi iyi bir şekilde yürütüyoruz. Henüz gol atamadım ama çalışmalarımızı sıkı bir şekilde sürdürdüğümüz için inanıyorum ki gol attığım zaman da gelecek.
É, estamos por um objetivo maior, que é ser campeão. Esse é o nosso objetivo.
İki şey var. Öncelikle gol attı, sayılmadı.
Você marcou um gol, mas foi anulado.
<laughs>
Bir gol atsa
Öncelikle o.
Infelizmente, infelizmente.
<laughs> Öncelikle o.
Maalesef.
herkes rahat edecek gol atsa abi.
<laughs> İkincisi de box to box değil. Kale çizgisinden kale çizgisine. Onu geliştirdi biraz, onu söyleyelim.
Você agora não joga box to box, você joga da baliza para outra baliza.
<laughs> Daha mantıklı. Çünkü ceza sahasına çok giriyor.
É mais lógico dizer assim.
Performansıyla ilgili iki ayağını da çok iyi kullanıyor. Sol bek olarak başlamış galiba futbola.
Isso,
<laughs>
Doğru.
isso, comecei.
Ondan sonra e, çalışarak sağ ayağında en az sol ayağa kadar iyi hale getirmiş bildiğim kadarıyla.
Porque eu joguei futsal, quando, quando era mais jovem, eu joguei futsal, então pra mim é, isso ajudou muito a desenvolver as duas pernas.
Gençken çok fazla futsal oynama fırsatı buldum. Futsal da bu anlamda gelişmemde çok yardımcı oldu. İki ayağımı kullanabilmemde. Hem dedem hem babam bana iki ayağı kullanmanın ne kadar önemli olduğunu anlatırlardı futbolda.
E acabou que a perna direita, é, eu sou esquerdo, né, mas a perna direita é bem dominante também, então é, consigo trabalhar bem com as duas pernas.
Ben de bunun üzerine düşüp çalışmaya çok özen gösterdim. İki ayağımı da kullanabiliyorum.
Isso facilita também no, dentro de campo, no jogo, é, posso girar para os dois lados, então acaba que só tenho a crescer com isso.
Sağ ayağımı da baskın bir şekilde kullanabiliyorum. Bu da saha içerisindeki işimi kolaylaştırabiliyor. Çünkü orta sahada oynadığım için iki yöne de kolaylıkla dönmemi sağlayabiliyor. Her anlamda kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Onu merak ediyorum çünkü bir orta saha oyuncusunun en önemli, bence en önemli özelliklerinden birisi topu iki ayağında iyi kullanabildiği için savunmacının tahmin etmesine izin vermiyor nereye döneceğini ve yarım saniye, bir saniye e, önden reaksiyon veriyor. Yani savunması çok zor bir orta saha oyuncusu. Hatta göstermesini de isterim, hani topu topu aldığında ben pas atayım mesela.
Püf noktasını e, göstersin.
Por exemplo, ele vai Passar a bola
<laughs> O da savunmacı olsun.
Ya yine mi
e ele vai.
<laughs> Ya sen savunmacısın tabii ki.
ben savunacağım ya? Abi en tehlikeli...
Yani sonuçta sen savunmacı arkasında durman lazım.
Ha şey arkası.
<laughs> Nereye döneceğini bilmiyoruz.
Ben topu ona vereceksin zannettim.
Eu tenho mais dominância, eu sou esquerdo, mas tenho mais dominância que a perna direita.
Ya daha baskın ayağım sol ayağım tabii ki. Sağ ayağım da baskın.
Mas a esquerda me ajuda muito. Então, eu com a perna direita, eu posso girar para cá, que seria fácil.
Ama sol ayak bana çok yardımcı oluyor. Sağla, sağla bu şekilde kolay dönebilirim.
Ou posso fazer algum movimento para cá, que seria fácil também.
Ya da şöyle bir şaşırtıp ters yöne dönüp yine iş, işimi kolaylaştırabilirim.
Ou, ou até com a própria perna esquerda eu posso girar para cá.
Ya da aynı aynı hareketi ters yöne de yapabilirim rakibi şaşırtıp.
Então, então, depende do momento do jogo, depende dos meus companheiros.
Yani maç içindeki an, rakibin pozisyonu, takım arkadaşlarımın pozisyonu da çok önemli. O yüzden topu almadan önce takım arkadaşlarımın nasıl pozisyon aldığına da bakmaya çalışıyorum ve zaman zaman tekte dönmek, iyi bir pas atabilmek, kilit bir pas atabilmek için tekte aldığım gibi dönmem de çok önemli olabiliyor zaman zaman.
Sempre vou tentar olhar também qual, onde meus companheiros estão livres, para às vezes ele me dar o passe também, eu tentar girar de primeira rápido, para eu fazer um passe importante, algo, algo do tipo.
Bir de hani iki ayağını kullandığı için açı olarak da hani bazı oyuncuların pas açısı sağa doğrudur, bazılarına sola doğrudur. Ee, o konuda da zor. Yani istediği yöne doğru hem uzun hem kısa oynayabiliyor. Bu da büyük bir avantaj.
Exatamente.
Kesinlikle.
E para mim, por exemplo, é, eu geralmente não vou estar de costas para os companheiros, porque eu não tenho um corpo forte.
Ya ben normalde aslında güçlü bir vücudum olmadığı için sırtım dönük oynamayı çok tercih etmiyorum.
Então, o que eu procuro fazer? Ele tem a bola,
O yüzden şunu yapmaya çalışıyorum. Top sizde mesela.
At topu.
o companheiro está me marcando, vou
Soldayım.
Rakip beni marke ediyor.
tentar abrir meu corpo,
Hı hı. Ben önce vücudumu açıyorum.
passe,
Deplase oluyor.
Pası
para eu receber de frente.
ki kaleyi önüme alarak topu alayım.
Então, porque se eu recebo de costas, é mais fácil dele ganhar no corpo.
Çünkü sırtım dönükken rakibin aslında şansı artmış oluyor.
Então, eu abro o corpo, vou receber de frente,
O yüzden topu önüme alırken vücudumu açıp
e tem um campo todo na frente, posso dar passe, driblar, chutar.
bütün bütün sahayı önüme alıyorum. Ondan sonra top sürebilirim, pas atabilirim, şut çekebilirim.
Pas attıktan sonraki en önemli özelliği de hiç sabit kalmıyor. Pas attıktan sonra geliyor, bir açı daha veriyor.
Oturup
Pas atıyor, bir açı daha veriyor. Yani sürekli hareket halinde.
É, ele é o marcador.
siz savunma yapıyorsunuz.
Ele vai estar aqui, é, que pode ficar parado.
Burada. Kal- kalabilirsiniz orada.
Eu vou, eu vou tentar dar o passe. Vou pegar a bola, vou movimentar. Se ele vem me marcar, vou dar o passe, já vou estar livre de novo.
Ben top alıp hareket ediyorum. Eğer bana gelirseniz pası verip <laughs> boşluğa hareket edip tekrar boşta kalabilirim.
Então, então o marcador vai correr muito atrás.
O zaman savunma yapan oyuncuyu peşimde çok koşturmuş oluyorum.
E a bola, nós, nós vamos com a bola, ter a bola, ter qualidade, fazer passes.
Ya topla ne kadar kaliteli oynayabilirseniz o zaman rakibi o kadar koşturma, o kadar yorma imkanı buluyorsunuz.
O outro time vai cansar um pouco mais, então...
Jairzinho ismi ne ifade ediyor onun için?
Esse, né, meu avô. Um cara, foi um cara que significa muito.
Ee, dedem, annemin babası yani kendisi benim için çok önemli.
Minha família em geral é, significa muito para mim, todos me ajudaram, mas meu avô tem um, é, um papel muito importante na minha carreira, como, é, como se fosse meu herói, ele, porque ele, é, se hoje eu estou aqui, ele tem um papel muito importante, me ajudou muito, me levava.
Aslında bütün aile bireylerim benim için çok önemli. Her zaman bana çok destek oluyorlar ama dedem özellikle beni her zaman antrenmana götürürdü. Her zaman çok desteklerdi. Maalesef profesyonel olarak oynadığımı göremedi ama ona çok büyük bir hayranlık besliyordum ve onun bana olan desteğini asla göz ardı edemem.
Sağ ayak.
Melhor pé direito.
Pra bater na bola, <laughs> cara, é difícil.
Zor, zor bir soru.
<laughs> É...
Çok solak var çünkü takımda.
Evet.
Porque muitos jogadores são direito.
Sim, claro. É... Mert. O Mert.
Mert.
Bate bem falta.
Mert. Sol ayak.
Szymański.
Hız.
Uh, King.
Güç.
Força.
Tem muitos.
Çok var.
Evet o.
<laughs> Becão, Becão.
Bek.
Teknik.
Técnica. Você.
Ryan, o Ifan.
Şut.
Chute.
Dzeko.
Dribbling.
Ryan.
Liderlik.
Ah, Dzeko e Dusan.
Pas ustası diyeyim.
E maestro de passe.
<laughs>
Mestre de passes?
Hmm.
Eu não vou me colocar.
Kendimi koymayacağım.
<laughs>
<laughs>
Me, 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 me.
Ben.
Ben sona bıraktım aslında. Çalışkan.
<laughs>
Evet, doğru.
De, e, trabalhador.
É, todos.
Ya
Herkes, herkes.
<laughs>
herkes tabii tabii.
Szymański, Mert Hakan,
Inteligente. Merta. Hum, bom batedor na bola.
Tadic,
Inteligente também.
Dzeko,
O da.
Artilheiro.
Crespo,
Muito bom posicionamento em campo.
İsmail Yüksek.
Pequeno, né?
Isso, isso, isso.
Karınca çünkü sahanın her yerinde ve çok çalışkan.
Animalzinho pequeno.
Soracağım. Parantez açıyorum. Milli takımdaki galiba şeyi oydu. Lakabı oydu. Milli takım hocaları öyle anladı.
Se não me engano, o nickname dele na seleção era Formiga.
Formiguinha, tá vendo?
<laughs>
Görüyorsunuz.
<laughs>
Demek ki ona benzetti.
Benim gibi diyor yani.
Como você, né?
Evet, dediğin gibi. <laughs>
É,
<laughs>
İsmail,
quase igual.
Aynı.
İsmail Kartal.
O técnico İsmail Kartal.
É, o chefe, <laughs> the boss.
Şef.
Bu kadar çalışkan bir profesyonel bir futbolcu görmüşken onu motive eden ya da bizi motive edecek bir cümle söyler mi bize ya?
Para os que estão começando, né? Não é fácil chegar até aqui.
Bir cümle yok ama kendi açımdan şunu söyleyebilirim.
É, virar jogador profissional é muito difícil, você vai passar por muitas provações, muitas coisas, mas tem que estar sempre de cabeça erguida, humildade sempre.
Özellikle futbola yeni başlayanlar için asla kolay değil profesyonel seviyeye ulaşmak. Çok fazla şeyden geçmeniz gerekiyor ama her zaman kafanızı dik tutmalısınız. Mütevazi olmayı hiçbir zaman bırakmamanız gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor.
E, claro, ser trabalhador, continuar trabalhando muito e nunca desistir dos sonhos.
Pes etmemeniz gerekiyor. Rüyalarınızdan vazgeçmemeniz gerekiyor. Çünkü hayatta bir kapı kapandığı zaman her zaman başka kapılar açılır.
O mais importante é, às vezes, é, se uma, se uma porta se fechar, uma coisa não dá certo, você ir atrás de outras que...
O yüzden illa yolun sonunda her şey güzel olacaktır. Çalışmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyip pes etmemeleri gerektiğini söylemek istiyorum.
Son olarak Dzeko'nun şarkısı var. Tadic'in şarkısı var. Bir şarkı seçecek olsaydı kendisi adına ne olurdu?
Então o Dzeko
Xande de Pilares está escrito.
Xande Pilar,
Xande de Pilares, vou mostrar.
Aç, <laughs> açacak şey.
Şazamlayalım dur.
<laughs>
Xande de Pilares, e, tam şarkının adını hatırlamıyorum ama
Depois, de, depois para eles procurarem a letra, que é uma letra bem legal.
sonra sözlerine sözlerine bakın, sözleri çok güzel.
Nasıl bakacağız abi?
Şimdi söyle.
Abi bakarız canım.
Sen, sen bak Portekizce. Ha.
Translate'ten bakacağız artık.
Fotoğrafını çekeyim bari.
Tá escrito
Ha.
Isso.
Xande de Pilares.
Fotoğraf çekeyim şöyle.
Telefon kabı çok güzelmiş. <laughs>
Muito legal, capinha.
<laughs>
Tamam.
Güzel, güzel, çok güzel.
Muito legal.
Obrigado.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
A gente agradece.
Gördüğümüz manzara sahada çok çalışkan, hırslı, kazanmak isteyen bir oyuncuydu. Burada da son derece mütevazı, takımdaşlığı çok yüksek ve enerjisi çok pozitif bir insan gördük. Bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyorum.
Obrigado, é um prazer estar aqui com vocês.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerle burada olmak benim için büyük bir mutluluk. Umarım yapacağımız pek çok röportajın ilki olur bugün.
É, tomara que essa tenha sido a primeira de muitas.
Fenerbahçe taraftarlarına da bana her zaman göstermiş oldukları sevgi için teşekkür ediyorum.
E obrigado pelo carinho de todos, dos fãs. E espero que seja uma boa época para nós.
Umarım yolun sonu hepimiz için güzel olur.
Burada bari topu alabilir miyim?
Posso pegar a bola?
<laughs>
Vai roubar a bola.